Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz, yarın sizlere çekeceğim video Arsenal bölüm iki. Ee, ne kadar gelişmiş, gelişmemiş olsam da her oyunda kendimi geliştiriyorum. Aa, sapsa. Saçlarını inek yalamış lan bu adamın. Ama nedense saçları inek yalamışlar hep. Güzel saçlılar olur. Arkadaşlar. Hı. Gördüğünüz gibi eski oynayışımdan öldür onu. Eser yok. Aa, arkaladılar. Çok fena. Evet, sizlerle uzun zamandır görüşemiyoruz. Ne oldu lan? Aralar nasıl? Küstünüz mü? Saçları inek yalamış adam yine geldi. Abi tek tek dolduruyor mermiyi. Yine arkaladı. Yani daha doğrusu yanladı. Randomizermiş. İyi. Abi böyle sıralamaya girsem var ya şu an kendimi alkışlarım. Yuh daha dur bir dur dur dur. Ya çok kötü silah geldi arkadaşlar. Bir de bu silahla kill alıyormuşum. Aldım. Evet arkadaşlar, maç bitti. Şimdi sizlerle biraz konuşacağım burada. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Daha doğrusu bir aydır. Çünkü video çekmeyi yani her zaman denk getiremiyorum. Biliyorsunuz ki okul da var. Ama on beş tatilde hiçbir şey yoktu. Boştum. Ben dedim video çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ve ayrıca e, şunu bilin ki ne kadar az video o kadar iyi mental sağlığı diyebilirim. Ee, Evet. Ege geldi. Ee. Abi yetmiş üç vurabildim. Ben bir bal kabağıyım. Bal kabaklarını öldüremezsiniz. kırk dört vurdum, öldür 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 onu, işte bu. Ahmet Aga sıfır bir sıfır bir sıfır iki mi? Bunu evet aldım.
Arkaladım. <laughs> Birin, birinciye mi God mu diyor yoksa onu öldüren kişiye mi anlamadım. Aa, sağ. Gele gele neyse. Arkadaşlar ikinciyim. İkinciyim. C S G O oynuyoruz. Aslında burası Roblox değil. Kandırdım sizi. C S G O'daydım sabahtan beri. D hil hesap açtım para verip. <laughs> Allah. Korkunçtu. Arkadaşlar sessiz. Şöyle gitmiş. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu oyun insanları delirtme özelliğine sahip. Ama biz delirmeyenler olarak ve çatılara dikkat ederek bu oyunu bitireceğiz. Aa, Godzilla Game elli iki bulacağım oğlum sen. Arkadaşlar lütfen bu oyunda eğer nasıl yapacağımı bil, yani bir taktik varsa, bir yere pusabiliyorsam söyleyin bana, çok yardımcı olur. Çünkü ben bu oyunda eksiklik çekiyorum. Ve sıralamadan düştüm, evet. Arkadaşlar orada çok kişi var. Arkaya da bak. Bir şey olmaz. <sighs> Evet. Yani Arsenal'da da böyle oynuyoruz. Biz öyle değil böyle. otuz altı vurdum, inşallah öldürsün ki ikisini de öldürdüm. Arkadaşlar dördüncü olarak bitirsem bu da bir başarıdır. Göremiyorum. O arkaladı, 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 arkaladı. Ne yapıyorum ben ya? Evet. Pusmak iyi değildir. Ee, derken ben size pusma taktiği istedim. Bu oyun pusarak oynanıyor mu la? Abi gözümün önündekine sıkamadım. Bu ne lan? Herkes benim serverda. Video var diye duyup hepiniz geldiniz mi? Allah aşkına.
Süper. <laughs> Adama bıçak attım. Bıçak attım. Oo, nereden sıkıyor? Kim sıkıyor? yetmiş sekiz vurdum. Hayır, bıçak yedim. Çok utanç vericiydi. Dördüncü olsa olarak bitirsem de benim için hayırlıdır. Arkaladı ya. Abi bıkmadınız mı lan? Arkalamaktan bıkmadınız mı? Bıkmalısınız bence. Oo Allah. Oo Allah bismillah. Eh, arkalayan gel. Bak önleyince iyi miymiş? Oo. Adamın on canı kaldı. Adamı doksan vurdum. Evet. Eh, dördüncü olarak bitirsem bile iyi demiştim ya. Dördüncü olarak bitiremedim. Ama dördüncüyle aynı kill sayım var. Siz sayarsınız. Evet arkadaşlar, kendimi geliştirmek de böyle bir şey. Kafasına koyduk. Bıçı, bıçakla adam öldürmek çok güzel. Wolverine bıçaklarımı sevdiniz mi? Hadi size kutu açılımı yapalım. Hatta buraya da Arsenal bölüm iki gelişmiş falan mı koysam? Bilmiyorum. bin iki yüz elliye bir tane kutu açacağım. Bıçak mı, weapon mı? Bıçak açtım. Paramız yeterse weapon'ı da açarız da yok, yetmedi. Arkadaşlar sizce hangi bıçak çıkacak? Pala mı? Meli, mili çıkardım. Mele. Mele aslında çok güzel miydi yoksa şey miydi hatırlamıyorum. Bakıyorum. Hmm. Mançata çıkarmış, yok ya. Mele değil, mançata. Butterfly var. Ama ben bunlarla gideceğim. Evet, başladık. Haydi bismillah. Oy, birinci kim?
Takip edin, nasıl bu kadar çabuk anlayabilirsin? Arkadaşlar eğer sırf video çıkmak için böyle yapıyorlarsa baştan söyleyeyim. Ba- çıktınız arkadaşlar. Gerçek hayattaki arkadaşlar da. Abi ben bu kadar mı eğimsizim ya? Bu kadar kötü oynanmaz, hayır bu kadar. Sınır yani bu. <sighs> Birinci tarafından öldürülmek güzel. Arkadaşlar ses kasamıyorum. <gasps> Süper. Şu anda size arka plan sesleri gidiyor mu hiç bilmiyorum ama e, bana gelmiyor. Çünkü sesleri kıstım ben kendimde. Eğer size sesim dışında ses gidiyorsa kötü olur. Abi birincinin beş canını kaldırttım. İyidir. Ege Tuna. Ee. Oğlum oyna biraz Ege. Bu ne oğlum, bu çocuk her yerden beni buluyor. E, arkadaşlar Deagle Show. Deagle Show. Deagle Show. Oy, Deagle Show. Arkadaşlar bu çocuk God galiba ya. Aleynas. Ay gel. Gel lan. Neden üzerine tabancayla gittim ki? Arkadaşlar çatıya nasıl çıkmış hiçbir fikrim yok. Allah'tan öldü de kili bana geldi. Abi tebrikler Ali Enes. Ne diyebilirim? Yani ne diyebilirim? Evet arkadaşlar bu videoyu çekip yayınladıktan sonra Ali Enes'in evini basacağım. Sırf istediğimden dolayı. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Video on bir. O zaman ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bir sonraki günde Arsenal'ın yeni bir bölümünü izliyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın bu arada, F N A F bir oynayayım mı yoksa oynamayayım mı merak ediyorum. Eğer e, yani eğer yeterince like gelirse F N A F bir ve Arsenal'ın devamı gelecek. Eğer yorumlara F N A F dört yazarsanız F N A F dört oynayacağım. Ama yazmazsanız F N A F bir, çünkü F N A F dörtten korkuyorum. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Heh, tamam, sonunda alt tab atabildim.